Ee, Ali Erdoğan abinin soruları var. Koçgiri ve Dersim'de Atatürk'ün rolü nedir diye. Atatürk'ün birinci elden birinci derecede rolü var her ikisinde. Çünkü Ankara Meclisi kurulduktan ve Ankara Hükümeti kurulduktan sonra İstanbul Hükümeti artık görevine son vermişti. Bütün yetkiler Ankara'daki meclise geçmişti bin dokuz yüz yirmiden itibaren. Dolayısıyla tüm katliamı yürüten, yöneten Ankara'daki meclisti, Ankara'daki hükümetti. Bu vesileyle şunu da söyleyeyim ki Mustafa Kemal e, sanıldığı gibi e, köksüz birden ortaya çıkmış, padişah görevlendirmesiyle Erzurum'a gidip birden ortaya çıkmış bir kurtarıcı değildir. Mustafa Kemal bin dokuz yüz on ikide İttihat ve Terakki'nin yeniden oluşturduğu, oluşturduğu Milli Emniyet Teşkilatı'nda istihbarat subayıdır. Yani o kadar İttihat Hareketi'nin içerisindedir. Daha sonra zor zaman, dar zaman, yenilgiden sonra, İttihatçıların yenil, yenilgisinden sonra, Birinci Dünya Harbi yenilgisinden sonra Mustafa Kemal başlangıçta bu İttihatçı geleneği karartarak ya da red ve inkar eder görünerek yeni bir iddia ile ortaya çıktı. Fakat kurtuluştan sonra Kemalist kadroları, Mustafa Kemal'in çevresini çevreleyen ve Türkiye'de söz ve karar sahibi olan asker ve sivil, sivil Kemalist kadroların yüzde doksanı eski İttihatçı kadrolardı. Yüzde doksanı. Çok somut olarak Koçgiri'de bugün elimizde veriler var. Demin söylediğim gibi e, Oktay Akbal'ın dedesi o tarihte Sivas valisi olan Ebubekir Hazım Tepeyran'ın anlatımları var. Valinin, yani Sakallı Nurettin Paşa'nın, Merkez Ordusu Komutanı Sakallı Nurettin Paşa'nın kendisini de atlayarak, kendisini de dinlemeyerek, şimdiye kadarki askerler gibi sivil bir erkanın, devlet erkanının, yöneticinin ne kadar kıymeti harbiyesi vardı askerlerin yanında. O tarihte de aynı şey söz konusu. Kendisini aşarak nasıl Mustafa Kemal'le gizli yazıştığını, haberleştiğini oradan icazet alarak Ankara'da mecliste bir mebuslar grubu görüşme yapmak üzere hazırlanmakta ve gelmekteyken bir oldu bitti politikası yaratarak Sakallı Nurettin'in Karadeniz'den Lazo, Topal Osman çetelerini de çağırarak bu katliamı nasıl yaptığını hem belgeler ortaya koyuyor hem de bizzat dönemin valisi Ebubekir Hazım Tepeyran ortaya koyuyor.
İşin enteresan tarafı, o zaman meclisteki Kürdistan Mebusları grubu ki yedi tane Dersim mebusu var ilk mecliste. Bunlar Sakallı Nurettin'in katliamdan dolayı Divan-ı Harp'e verilmesini savunurken, bu konuda önergeler verirken, verirken Mustafa Kemal görevden almak zorunda kaldı ama bin dokuz yüz yirmi ikide terfi ettirerek birinci Ordu Komutanlığı'na getirdi. İşte İzmir'deki yangın olayı ve ondan sonraki süreç yine böyle bir şeyle başladı. Dolayısıyla rolü vardı, somut belgelerle de bu ortada. Zaten ondan habersiz böyle bir katliamın yapılmış olması mümkün değildi. Alevi katliamları en fazla hangi hükümet zamanında oldu? Ee, şimdi eski tek parti rejimini, C H P'yi, İttihat'ın devamı olan C H P'yi baz olarak alırsanız bin dokuz yüz yirmi birde o dönemdedir. Yani İttihat'ın devamı olan Cumhuriyet Halk Fırkası dönemindedir. bin dokuz yüz otuz yedi otuz sekiz katliamı da. Ama unutmayalım ki yirmi beşte tek parti yönetimi başladı. Daha sonraki liberal, demokrat vesaire geçinenlerinin hepsi o partinin içindeydi. Bu ayrışma kırk altıdan sonra başladı. Bildiğiniz gibi çok partili sistemden dolayı. Dolayısıyla e, Tayyip Erdoğan'ın Kemal Kılıçdaroğlu'nu sıkıştırmak amaçlı senin liderinin zamanında elli bin Dersimli katledildi derken ve o da o suyun açın altından kaçarken ben o zaman daha doğmamıştım diyerek katliamla yüzleşeceğine, evet benim liderim olan C, Mustafa Kemal'in artı İsmet İnönü'nün zamanında oldu ama katliamda senin liderin olan, öncelin olan Celal Bayar da başbakandı ve aynı partinin içindeydi demesi gerekirken Kemal Kılıçdaroğlu suyun altından kaçmak için ben daha o zaman doğmamıştım diye demagoji yaparak işi kapatmaya kalkıştı. Şu sıralar biraz daha tekrar Dersim'e gittikten falan sonra ağız değiştirdi. Katliamdan söz ediyor ve katliam belgelerin ortaya çıkarılmasından söz ediyor. Ee, yakın dönemlerde ise yakın dönemlerde ise bin dokuz yüz altmış yedide bin dokuz yüz altmış yedide Adalet Partisi vardı. Demirel'in Adalet Partisi iş başında. bin dokuz yüz yetmiş birde Junta hükümeti vardı. on iki Mart Cuntası hükümeti. Ee, ardından e, bin dokuz yüz yetmiş sekiz yetmiş beşte yine Demirel vardı. yetmiş sekizde evet, yetmiş sekiz Sivas katliamında ve Malatya katliamında Ecevit iş başındaydı. bin dokuz yüz yetmiş Maraş katliamında yine Ecevit iş başındaydı. bin dokuz yüz seksen Çorum katliamında, Çorum katliamında ee,
Demirel Dualiste.
Cumhurbaşkanı Vekili bin dokuz yüz seksende biliyorsunuz ikinci Milliyetçi Cephe iktidarı kuruldu. Demirel'in, Türkeş'in ve Erbakan'ın katılımıyla o dönem oldu. O zaman Cumhurbaşkanlığına vekalet eden de bin dokuz yüz otuz yedide Seyit Rıza ve arkadaşlarını idam ettiren düzmece bir mahkemede Demirel'in sağ kolu İhsan Sabri Çağlayangil Cumhurbaşkanlığı vekiliydi o tarihte. Yakın dönemlerdekileri de biliyorsunuz. bin dokuz yüz doksan üç biliyorsunuz S H P, Adalet Partisi vesaire şeysi vardı. Ee, doksan üçte Adalet D Y P vardı. Affedersiniz D Y P. D Y P başka kim vardı?
S H P.
D Y P, S H P, affedersiniz. Ben de karıştırdım şimdi. Ee, Çiller'in başkanlığındaki D Y P, İsmet e, Erdal Ünlü'nün başkanlığındaki S H P koalisyonu vardı. Koalisyonu vardı. Ve o zaman gerek Çiller'in, gerek Demirel'in, Cumhurbaşkanı olarak Demirel'in yaptıkları açıklamalar insanlık adına utanç verici açıklamalardı o katliam sürecinde. bin dokuz yüz yine doksan beşte Gazi, doksan üçte Madımak katliamı, doksan beşte Gazi katliamı oldu. Yani görüldüğü gibi bütün bu Türkiye'yi yöneten gerek C H P'si gerek Adalet Partisi, bütün e, bunlar iş başındayken bu katliamlar yaşandı. Maalesef yaşandı. Ee, onunla dediğim gibi onların kökeni bilmemesiyle yüzleşmektir asıl olan. Elimde bir belge var. Ben zaman kaybı olmasın diye okumuyorum. bin dokuz yüz seksende benim Demokrat Gazetesi'nde bir yazı dizim yayınlanmaktayken o zamanki derin devlet örgütlerinin, aynen bugünkü Ergenekon gibi ETKO, Esir Türkleri Kurtarma Ordusu, kimse Esir Türkler, TİT, Türk İntikam Tugayı vesaire gibi yine derin devlet örgütlerinin, devlet devlet örgütlerinin gönderdikleri, basına gönderdikleri bir açık duyuru var. Tehdit, tehditname, dehşete düşersiniz. Adeta sonraki olacak olan Alevi katliamlarının da habercisi niteliğinde. Nitekim e, saygı, saygıdeğer İnsan Hakları Derneği kurucusu e, Emil Galip Sandalcı, çok saygın bir kişilik. Emil Galip Sandalcı bunu yorumsuz olarak köşesine taşıdı. Bunu okursanız bile Alevi katliamlarının kimler tarafından yapıldığını, nasıl devlet yönlendirmesi ve organizasyonuyla yapıldığını açıkça görürsünüz. Ee, mazlum arkadaş Çaldıran Savaşı'nda hangi Kürt aşiretleri yer aldı? Çaldıran Savaşı'nda her türden e, Kuvvetler, topluluklar yer aldı. Bunların arasında Sünni Kürt aşiretleri de vardı. Daha önce bir bölümü Şah İsmail'e yaklaşmış olan, başvurmuş olan hatta aşiret reislerinden bir bölümü Şah İsmail tarafından tutuklandığı için bir, ikincisi de İdrisi Bitlisi, Şah İsmail'le birlikte daha önce bir çalışmaktayken bu tarafa geçen e, İdrisi Bitlisi'nin de devreye girmesiyle Sünni Kürt birliklerinden önemli bir bölümü Yavuz'un yanında yer aldı. Ama bunda Şah İsmail'in şöyle bir hatası vardı. İttifak için ona başvuran sekiz dolayında Kürt aşiret reisi Miri tutuklandığı için onlar komple Yavuz'un safına geçtiler. Dini ortaklık dolayısıyla. Dolayısıyla bir dizi e, o konuda şeyler var, aşiretler var, işbirliği içinde olan. E, bunlar tek tek söylenebilir ama bunların şeysi yok, anlamı yok. Bunların en önemlilerinden bir tanesi söz gelimi Doğu Beyazıt'ta önemli bir aile olan Beyazıt oğullarıydı. Ee, Yavuz Sultan Selim Çaldıran'dan sonra bu Doğu Beyazıt'taki Beyazıt ailesini, Beyazıt ailesini Orta Anadolu'da Maraş bölgesinde Dulkadiroğulları Beyliği'nin nüfuzunu kırmak amacıyla ittifakçı, işbirlikçi bir güç olarak Maraş'a yerleştirdi Beyazıt oğullarını. Beyazıt oğulları o tarihten itibaren sürekli olarak Osmanlı Hanedanlığı'nın oradaki müttefiki durumundaydı. Nitekim daha yakın tarihlerde bile iki tane general vardı o aileden. Yani o zaman o Beyazıt ailesi Yavuz'un getirip şeyde konuşlandırdığı, yerleştirdiği, nüfuz güç verdiği Beyazıtoğlu, Beyazıtoğulları bunlardan bir tanesi, sadece bir tanesiydi. Ee, Ahmet Can'ın e, sorusu hakikatçı Alevilik, bu başlı başına bir konu, çok önemli bir konudur. Arkadaşlar, e, şimdi aynen e, başka olgularda olduğu gibi sosyalizmin de birden zembille inildiği tabii ki varsayılmasın. Yani Marx Engels'le başlayan bir olgu olmadığını, bunun geçmişte temelleri olduğunu herkesin bilmesi gerekir. Nitekim bunun geçmişteki temellerinden, ana temellerinden bir tanesi Alevilik ve Aleviliğin önceliği olan dinler ve inançlardır, kültürlerdir. bin sekiz yüz yetmişte Alman bilim adamı Profesör Theodor Nöldeke, işte benim bu söylediğim Mazdekçilik ve Hurremilik türü Alevilik öncesi inançları, inançları Şark sosyalizmi olarak nitelendiriyor. bin sekiz yüz yetmişte henüz Marx'ın, Engels'in çok büyük bir varlık göstermediği dönemde uzun bir makale yazıyor. Ben yayınladım Alevilik ve Kürtler kitabımda olduğu gibi. Bir başka bilim adamı Danimarkalı Profesör Arthur Christensen bin dokuz yüz yirmi beşte arkadaşlar o süreci, o dönemi Mazdekçi komünizm olarak nitelendiriyor. Mazdekçi komünizm.
Nazım Hikmet, Bedreddin hareketini Kurun-u Vusta sosyalizmi, yani Orta Çağ sosyalizmi olarak nitelendiriyor. Atatürk'ün bin dokuz yüz yirmi beşten itibaren tam yetkiyle görevlendirdiği Profesör Hasan Reşit Tankut, etnopolitika raporları hazırlamakla görevlendirdiği ve büyük bir bölümünü benim yayınladığım Hasan Reşit, Profesör Hasan Reşit Tankut bin dokuz yüz kırk dokuzda C H P'ye verdiği bir raporda, biliyorsunuz çok partili sisteme geçiliyordu. Çok parti de ikinci parti Demokrat Parti. O dönemde Alevileri C H P'ye nasıl bağlı tutar, tutabiliriz konusunda bir bilen kişi, bölgeyi bilen bir kişi olarak hazırladığı rapor var. bin dokuz yüz kırk dokuzda. Bu raporda hangi bölgeler, hangi temel ocakların bulunduğunu, bu temel, temel ocaklara bağlı hangi babların bulunduğunu, bu bablara bağlı hangi pirlerin, ne kadar pirin bulunduğu tek tek tadat edildikten sonra Alevilerle temasın, Alevileri C H P'ye bağlı tutmanın en kestirme yolu pirleri, dedeleri elde etmektir diyor adam. Açıkça söylüyor bunu. Çok önemli, önemli bir rapor. E, girmiyorum ayrıntıya. Burada önemli bir e, vurgu yapıyor. Diyor ki e, Hasan Reşit Tankut, Alevilik bir çeşit tekke sosyalizmidir diyor adam. bin dokuz yüz kırk dokuzda. Alevilik bir çeşit tekke sosyalizmidir. Bu da çok önemli bir belirlemedir. Altı doldurulması gereken. Şimdi bütün bunları göz önüne aldığımızda, aldığımızda Aleviliğin de batini boyutunun şematik boyutuyla bir kavga, bir çelişki içinde olduğunu tarihten bu yana gözlemliyoruz. Biraz önce Esat dostum da kısmen vurguladığı husus. Yani derin kanallarda böyle bir çekişme sürekli olarak var idi. Bu kavga dolayısıyladır ki özellikle on dokuzuncu yüzyıldan itibaren kendini dışarıya vurdu. Yani toplumcu, Aleviliğin toplumcu, demokratik, hümanist yorumu, bir başka söylem, söylemle daha çağdaş bir yorumu dedegan düşünceye baş kaldırarak ortaya çıktı. Çünkü Alevi önderliğinin, Alevi önderliğinin laikler eliyle, laik kişilikler, yetkin kişilikler, topluma öncelik edecek dini önderler tarafından sürdürülmesini, bilmem babadan oğula Alevi önderliğinin geçemeyeceğini, dahası verilen şecerelerin zaten şaibeli olduğunu, zaten Aleviliği hem İslam'a çekmek hem de saraya yaklaştırmak amacıyla bu şecere ya da icazetname ya da ruhsatname gibi belgelerin verildiğini, dolayısıyla o nitelikleriyle kendisini yenilemeyen dedelerin, pirlerin, ocakların da Alevilerin temsilcisi olamayacağını düşünerek daha toplumcu, daha demokratik, daha bir daha Hümanist bir yorum çerçevesinde hakikatçi Alevilik on dokuzuncu yüzyılın ilk yarısında tek ortaya çıkmaya başlayınca o dönemin Osmanlı yönetimi bir bölümünü ta Bulgaristan'a kadar sürdü, bir bölümünü Adana'nın çeşitli yerlerine sürdü. Nitekim bizim içinden geldiğimiz İç Toroslar bölgesinde de bu akım son derece güçlü olarak devam etti. Nitekim bu akımın temel özelliklerinden bir tanesi de yaratmaktı. Pirler, dedeler daha çok ya kendileri icra ederek ya zakir kullanarak usta malı Alevi deyişleriyle yetinirken, yetinirken bu akım bizzat kendisi yazarak, yaratarak çok önemli bir toplumcu hümanist Alevi edebiyatına imza attı. Ben şahsen İç Toroslar'da Alevi Kürt Aşiretleri kitabında e, bunların önemli bir bölümünü ilk defa bilince çıkarmaya çalıştım ki çok önemli bir edebiyat ekolüydü o. E, Faruk Fırat İttihatçılardan önce. Evet, şimdi bir zaman darlığı dolayısıyla ben e, satır başları halinde atlaya atlaya geldim. bin dokuz yüz on iki bir kırılma, bir dönemeç niteliği taşıdığı için bin dokuz yüz on ikiden itibaren yoğunlaştım. Elbette bu bin dokuz yüz on ikinin kadroları aniden onlar da zembille gelmedi. O on dokuzuncu yüzyılın ortalarından itibaren biliyorsunuz ki Avrupa'ya Osmanlı aydınları gitmekteydi. Birçok önemli unsur da on dokuzuncu yüzyıl aynı zamanda Osmanlı'ya bağlı halkların baş kaldırıp Osmanlı'dan ayrıldığı bir süreçti. İşte daha önce Osmanlılık ortak bileşkesi şemsiyesi altında toplanan bu unsurlar, bu unsurlar mensubu oldukları halkların ayrı baş çekip, Balkanları biliyorsunuz, Orta Doğu'yu biliyorsunuz. Önemli bir bölümü baş çektikten sonra, ayrı baş çektikten sonra bunların Osmanlı merkezindeki ya da Avrupa'daki aydınları, temsilcileri ya dönüp İstanbul'da devam edeceklerdi ya da mensubu bulundukları memleketlere, toplumlara gideceklerdi. Bunların bir bölüm, çok büyük bir bölümü İstanbul'da kaldı. Osmanlı içinde kaldı. Fakat bunlar Avrupa'ya birer Osmanlı aydını olarak gitti, gittikleri halde Avrupa'daki milliyetçi akımlarla vesaire vesaire buluştuktan sonra birer Türkçü, hatta Türk ırkçısı olarak dönmeye başladılar Osmanlı'ya. Ondan dolayı en önemli, bu konuda en yoğun dönem de, dönem de Abdülhamit dönemidir. İkinci Abdülhamit dönemi. Çok yoğun bir e, ırkçılığa varan Türk milliyetçiliği anlayışıyla geldiler ve adeta sonraki Türk İslamcı e, resmi ideolojinin temellerini onlar atmaya başladılar. Fakat bunun kurumsallaştırılması ve raporlar haline dönüştürülmesi esas olarak İttihatçılar dönemi şeyde oldu. bin dokuz yüz on ikiden sonra oldu. Ben ayrıntılara girmiyorum. Mesela o tarihte Almanya'da felsefe eğitimi yapmış olup Enver ve Talat Paşalar tarafından İstanbul'a çağrılan Arnavut kökenli Sünni ve Arnavut kökenli İttihatçı Naci İsmail'e Kürtlerle ve Alevilerle ilgili raporlar hazırlama görevi. Demin söylediğim çerçevede etnodinsel arındırma, tek tipleştirme, Türk İslamlaştırma bağlamında. Aynı zamanda Dağıstanlı Çerkez Bağsaid'e Kızılbaşlar konusunda rapor verdirme. Aynı zamanda Ermeniler konusunda Esat Uras'a vesaire vesaire. Şimdi bunlar bu raporlarını falan hazırladılar. Fakat takma, düzmece isimlerle sanki Alman bilim adamları bunları yazmış da işte sadece Naci, Naci İsmail Pelister, Gönül Suna Pelister'in babası, bildiğim kadarıyla babası, Tansu Çiller'in sırdaşı olan kişinin babası, o tarihte Doktor Fritsch, Doktor Freilich, Profesör Liba, Profesör Buket, Profesör White gibi düzmece takma isimlerle düzmece raporlar hazırladı ve bunları devlet yayımladı. Bunları devlet yayımladı. İşte bunlar da Kürtleri Dağ Türk'ü olarak sunup Dağ Türk'ü olarak eritmek, özet söylüyorum. Öte yandan Kızılbaşları, Kızılbaşlığı, Aleviliği Türk Müslümanlığı olarak sunup İslamiyet içinde eritmek politikasının temelleri o dönemde atıldı. Cumhuriyet'ten sonra uygulandı. Bir çarpıcı şey söyleyeceğim ben burada. Arkadaşlar bazıları üzerinde duruyor, bazıları durmuyor. Aleviliğin resmen yasaklandığı dönem bin dokuz yüz yirmi beşten sonradır. Resmen yasaklandığı dönem. Alevilerin sesinden getirdim. İşte bu tekke ve zaviyelerle türbelerin seddine ve bir takım türbedarlıklarla bir takım unvanların men ve ilgasına dair kanunda Alevilik resmen yasaklandığı gibi Alevilerin dini önderleri konumunda olan dervişler, dervişlik, müritlik, dedelik, pirlik, seyitlik, çelebilik, babalık gibi unvanlar da yasaklanmakta ve bunlar üfürükçülerle, muskacılarla aynı kategoriye sokulmaktadır. Alevilik de resmen yasaklanmıştır bin dokuz yüz yirmi beşten itibaren. Ondan dolayı da hiçbir Alevi köyünde serbestçe ibadet yürütülememiştir. O kadarını söyleyeyim. Hatta ilk görev olarak kurulan Diyanet İşleri Teşkilatı'na layık bir toplumda bu olur mu olmaz mı? Hepiniz çok iyi bilirsiniz. İlk verilen görev bir yeni Kur'an tefsiri yapmaktır. Bu görev Elmalılı Muhammed Hamdi Yazır'a verilir, büyük paralar verilerek. Burada nasıl bir Kur'an tefsiri yapılacağını da bizzat Atatürk bir direktif olarak verir. Yedi maddelik. Nasıl bir tefsir istediğini yedi madde ile ortaya koydu.
Bu yedi madde daha sonra Diyanet İşleri Başkanlığı'yla Elmalılı Hamdi Yazır arasında imzalanan protokole de kondu. Atatürk, Hürriyet Gazetesi'nden arkadaşlar, Hürriyet Gazetesi on dokuz Kasım bin dokuz yüz doksan yedi. Atatürk Diyanet'e gönderdiği yazıda özellikle iki maddenin üzerinde duruyordu. Yeni tefsir ehl-i sünnet itikadına, yani sünnilik inancına ve Hanefi mezhebinin görüşlerine göre hazırlanacaktı. Ve Atatürk başta Alevilik olmak üzere ehl-i sünnet dışında kalan inançlara yer vermesini istemiyordu ve yeni tefsirin Türk İslam geleneği göz önünde bulundurularak yorumlanmasını arzu ediyordu diyor haber. Ben e, çok daha fazla bir şey söyle, söylemeyeceğim. Herhalde bu